Esenlikler gezginler, ben Kuklacı. Bugün Akbaba'dayız. Akbaba köyünde birkaç yeri gezeceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi şair Genco Mert bizle birlikte. Evet Genco, nasılsın, iyi misin?
Harika. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Akbaba köyünü bize şöyle bir tanıtır mısın? Nereden başlayalım? Şu an bulunduğumuz yeri bir bize tarif edebilirsen, anlatabilirsen.
Bulunduğum yer çok geçmişe dayanıyor ve herkesin bildiği, tanıdığı Akbaba'nın merkez çay bahçesidir. İstanbul'un akın akın uğradığı, merhabalaştığı, insanların bir araya geldiği bir mekandır, merhabalaştığı. Buranın meşhur biliyorsunuz ki suyu, kestanesi, ılhamuru ve halen çınar ağaçları burada merkezde oluşumunu sürdürüyor. Bu arada
Burada bu arada sözünü kestim ama bir şey daha soracağım. Şimdi kestane ağaçları, evet bir dostumuza daha rastladık.
merhaba, merhaba.
Kolay gelsin Ahmet abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Gene Beykozlu bir kardeşimiz, onunla karşılaştık. Şimdi şeyi sormak istiyorum. Bu Akbaba köyünün ayrıyeten kestane balı da var galiba.
Evet, evet, evet.
Son zamanlarda biliyorsunuz bir ülkemizde kestane balı merakı başladı. Ondan da bir zaman içinde başladı. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim istersen. Hem çevreyi bize tanıt, biraz da yüksek sesle konuşursan iyi olur.
Burası daha önce daha sabitti. Şimdi biraz hafif betonlaşmış ama halkın gelip oturabileceği meşhurlaşmış bir yer olarak insanlar buraya geliyor, merhabalaşıyor, çayını kahvesini içiyor ve alışverişini yapıp gidebiliyor. Ve bu mekan benim yaşımın üstünde bir mekandır. Çocukluğumda da burada çıraklık yaptım. O nedenle değişik bir yön oldu.
Şöyle bir şeyi de göstereyim ben. Binayı da göstereyim. Şimdi binaya doğru yavaş yavaş yürüyoruz arkadaşlar. Burası tam bir köy meydanı. Şöyle bir etrafı da göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi. Fakat mekanın özelliği asırlık ağaçlar var. Gerçekten çok büyük ağaçlar. İstanbul'un herhangi bir başka yerinde de böyle bir yer bulabilirsiniz ama bu kadar geniş mekan nerede bulursunuz, nasıl bulursunuz bilmiyorum.
Ender mekanlarda.
Şimdi kayıt altına alıyoruz. Yani tam bir köy kahvesi.
Bakın ben yazıyı da göstereceğim size. Okuyacağım da. Şimdi yazıyı aynen okuyorum. 1955 yılı Akbaba Köy Kahvehanesi.
Evet, söyle ana. Yani onu çektiğin zaman para alıyoruz. Bir bak patron burada.
Kesin alkışlan abi. Bundan.
Patron burada.
Evet, köyün büyüklerinden biriyle birlikteyiz.
Aa, kim varmış burada?
Köy kahvesi sahibi.
Kamberkçi.
Vay be.
Biraz kahvenin geçmişinden bahsedebilir misiniz bize?
Çocukluğumu hatırladım.
Kaç senelik bir kahvehane?
Burası aşağı yukarı 70-80 senelik var.
Tarihi orada 1955.
Evet.
1955. Burasını Akbaba Köyü vatandaşı yaptı. Köyde herkes ümece oldu, para topladılar, bu kahve yaptı. Bu kahveyi yapmasının da sebebi orada karşıda bir eski kahve vardı. Allah rahmet eylesin, kahvenin de sahibi biraz çok titiz bir adamdı. Küp vardı evvelden beri, su küpleri vardı. Su getirdi, o küpten su kimseye aldırmazdı. Kendi doldurdu, bardağı verirdi. O kadar titiz bir adamdı. Ona kızdı millet, buraya bu köy kahvesini yaptı. Öyle mi?
Yani adamın titizliğine mi kızdılar, temizliğine mi kızdılar?
Ha? Ha, adamın temizliğine kızdılar.
Vallahi çok iyiymiş yani. <laughs> Hiç böyle şey duymamıştım ama bu biraz komedi gibi oldu.
Anladın mı? Komedi gibi de doğrusu ben yaşadım anlatıyorum.
Doğrudur.
Ben bile giderdim başlamaya, elim ne derdi bana.
Doğrudur. Ama o küpteki suyun tadı da hiçbir şeyde yoktur yani.
Tabi buradan alıyordu.
Nereden alınıyordu?
Buradan sırmakeş var burada.
Ha, Sırmakeş, kaynak suyu, köyün kaynak suyu.
Tabi tabi. Gelirdi tenekelerle getirirdi, doldururdu. Sabah erken gelirdi o.
O su hala var mı?
Var.
Aynı su.
Aynı.
Bir de şöyle iç mekana bakalım. Teşekkür ederiz.
Buyurun bak.
Gördüğünüz gibi burası
60 seneden beri bizde burası.
60 sene, 70 senelik bir işletme. Fakat gördüğünüz gibi tam bir köy kahvehanesi. Direkleri tabii bir restorasyon görmüş, bayağı da güzel olmuş. Aslında İstanbul'un saklı mekanlarından biri. Evet, tarihi eserler sayılabilecek şeyler de var ama daha çok da bulunabilir. Şöyle bir de çay ocağına bakalım. Çay ocağına da bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle çay ocağı bayağı temiz. Ocakçı abimiz de çay yapıyor. Evet, kolay gelsin. Çaylar da bayağı böyle kendini gösteriyor. Demin biz de içtik. Evet, çaylar bayağı güzel.
GEZGİNLER, Akbaba Köyü'ne gelmek çok kolay. Üsküdar'dan kalkan otobüsler buradan geçiyor. Ayrıyeten birkaç otobüs daha Beykoz'un içinden geliyor.
BK.
Sabahleyin kahvaltı için buralara gelebilirsiniz.
BK.
Evet, evet, bravo.
Yani kendi kahvaltılıklarınızı getirip bu köy kahvesinde güzel bir çay eşliğinde istediğiniz gibi kahvaltınızı yapabilirsiniz.
Sabah akşam ne zaman canlar isterse.
Aslında dediğim gibi yani ben Kanlıca İlkokulu'nda okurken, anaokulundayken bu kahvenin tam karşısındaki alan, pardon çayları da çekin dediler. Çayları da çekelim. Evet, tepside çektik. Tam karşıdaki şu anda boş olan yerde bir piknik alanı vardı. Oraya ilkokuldayken gelmiştik.
Şişmanın yeri amcam. Şişman amcam.
Onun bir tarihçesinden bahsedebilir misiniz? Biz ilkokuldayken oraya pikniğe gelmiştik birkaç kere Kanlıca'da.
Evet, 1955'ten beri vardı orası.
Şimdi kapatıldı galiba.
Kapatıldı. Belediye koydu.
Niye?
Yıktı desene.
Hayır, belediyeye koyması sebep şu. Burası mahalle, köyde kalktı, mahalleye dönüştü. Mahalleye dönüştüğü için belediye kendi ağırlığına koydu. Beykoz Belediyesi oraya bisiklet alanı yapmak istiyor. Belediye başkanının bisiklet fabrikası varmış zaten. O da yemenin peşinde.
Köyle ilgili başka ne anlatabilirsiniz? Akbaba Köyü'nün tarihçesiyle ilgili.
Burası, tarihine bakarsanız burası Osmanlı'dan beri İstanbul'un alınışında var olan bir köydür. Fatih Sultan Mehmet köyde Akbaba Sultan'la yukarıda caminin orada toplantı yapmıştır.
Cumhuriyet Bayramı'na da, Cumhuriyet Bayramı.
Burada olayı organize yapmıştır.
Anladım.
Buranın konumu apayrı bir olay.
Şimdi Akbaba Köyü'nün yerel üretilen şeylerden biri kestane bildiğim kadarıyla.
Evet. Kestane ceviz vardı.
Ceviz.
Cevizler hep kesildi. Akbaba cevizi deyince akan su dururdu.
Evet, ben onu hep duruyordum da niye kesildi ağaçlar?
Parasal maddi olay.
Abi yani, peki bir de bir ara şey vardı, hala yapılıyor mu?
Niye o?
Kestane balı üretimi.
Pek var. Birkaç tane var. Bu balcı var bu iş.
Ama tamamen şey değil mi? Hiç katkı maddesi falan yapmıyorlar. Zaten
Vallahi öyle diyorlar, bilmiyorum ben.
Buranın balı, hakiki balı İstanbul'un bir tane. Çünkü burası kestane ormanı.
Bulabilsem eyvallah.
Da buradan Şile'ye kadar, Ağva'ya kadar, Rıva'ya kadar. Bu havali hep kestane ağacı.
evet.
Burada Hüsnü Bey'in ormanları vardı burada. Oralar şimdi villalar millalar yapıldı. Arıcılık var ama eskisine nazaran yok öyle o kadar fazla. Ama iyi balı olur burada.
Balla ilgili şeyi aldık. Bilgiyi aldık. Şimdi GEZGİNLER biliyorsunuz biz kurulu bir düzen ve senaryoyla çekim yapmıyoruz.
Çay.
Tamamen doğaçlama, kim gelirse.
Kim nasıl servis ya?
Beykoz'un eskilerinden bir arkadaşımız var burada. <laughs> Yusuf Domaç.
Ahmet abicim nasılsın be?
İyiyim, seni sormalı.
Kolay gelsin. Vallahi bravo. Tebrik ediyorum seni.
İşte gezginler için çekim yapıyoruz. Kanlıca'da da çekimler yapacağız.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aynen devam.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Şöyle bir köyün içini de gezelim.
Yağcıyı da çek, o da bizden.
Yılların yağcısı.
Evet, burada zeytinyağları var. Yaprak sarma var. Aa, kudret narı var.
Yok yok.
Kudret narı değil mi bu kavanozdakiler? Evet. Arkadaşlar bu kudret narının bazı ritüelleri vardır. Onu size göstermek istiyorum. Bunun bitkisinin dikilirken bazı ritüeller uygulanması gerekir. Ve alternatif tıpta kanıtlanmıştır. Kudret narı bazı ağır yaralanmalara ve mide ile ilgili bazı hastalıklara iyi geliyor. Fakat hakiki, kesinlikle hakiki zeytinyağı olması gerekiyor ve sızma zeytinyağı, yani rafine edilmiş Riviera zeytinyağı olmayacak. Zeytinyağlarınız nereden geliyor?
Manisa.
Manisa, Riviera mı, taş sıkma?
Yok yok, Riviera değil. Kendi yağlarımız taş sıkım.
Ha, taş sıkım.
Evet, kudret narını ondan yapıyoruz.
Anladım. Peki fiyatlar ne kadar? Ne civarda?
Yağlar 80 lira litresi.
Litresi.
Evet.
Zeytin, o da mı Manisa'dan?
Zeytin 50 lira.
Manisa'dan.
Manisa.
Kudret narı ne kadar?
Kudret narı 150 lira bir kilosu.
Evet, fiyatlar efendim, yani bu fiyatlara bunu bulmak biraz zor bugünün şartlarında. Ne diyelim, zincir bakkallardan, şu market kelimesinden de kurtulalım artık. Bildiğimiz bakkal, sadece zincir bakkal. Zincir bakkallardan almaktansa ufak esnaftan alışveriş yapmak her zaman iyidir. Çünkü ufak esnaf sonuçta komşunuzdur. Ama zincir bakkalların hiçbirini tanımıyorsunuzdur. Burası köyün içi.
Bu arada
Akbaba köyünün içi.
Bunu nerede televizyona mı?
YouTube'da Gezginler, kanalımızın ismi Gezginler. Oradan seyredebilirsiniz. Herhalde bir iki gün içinde yayına vereceğiz. Şöyle köyün içini de gösteriyorum size. Şurada bir esnaf lokantası var.
Taş Köşk Ev burada şu an Kardeşler dizisi çekiliyor.
Ha.
Bütün sinema sektörü buraya gelir. İyi bir esnaftır, köyün esnafı. Her zaman uğrarız. Uğrak yerlerden biridir. Akbaba'da özel yerlerden biridir. Burası da Büyükşehir'in son yaptırdığı çocuk bahçesidir. Çocukların aldığı kararla yapılmıştır. Kendi düzenlemeleridir.
Evet, çocukların düzenlediği bir parkmış.
Bahçe.
Fena görünmüyor. Bu gibi yerlerin çoğalmasında fayda var.
Valla gezginler, ben size şiddetle tavsiye ediyorum. Akbaba Köyü'nü hafta sonu ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Yani kışın da ziyaret edebilirsiniz. Ne bileyim hani belki mekanlar fazlalaşır, oturulacak kalkacak yerler fazlalaşır.
Yani
Biz her türlü eleştiriye açığız. İletişim kurarsanız, bilmediğimiz mekanları tanıtırsanız şey deriz.
bu arada
Şimdi Genco bize nereyi tanıtacaksın başka?
Akbaba'nın yeni bir nostaljisi, adı da üstünde Antik Maya. Antik Maya bir aile işletmesi.
Şöyle gösteriyorum.
Zaten
Bu arada camda kendimi de gösteriyorum <laughs> size.
ne güzel, ne güzel.
Bak Genco da el sallıyor. Şöyle bir bakalım. Antik Maya.
Evet.
Sanıyorum burası unlu mamullerle ilgili bir işletme. Tabii göründüğü kadarıyla ve gelen kokulardan anlaşılıyor ki şey. Bir bakalım mekanın sahipleriyle tanışalım. Genco bize burayı tanıtırsan seviniriz.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, bence kendilerinden dinlersek daha iyi olur. Çünkü her şey onların elinde. Onlar bir ekip, onlar bir kadro, bir aile. Ekmeğinden tut her çeşit kendi ürünlerini
O yaptığın ne öyle abla?
Şekerpare.
üreterek kendilerinden dinlersek daha iyi olur.
O da açma.
Şunlardan da deneyebilirdiniz. Bakın şey üstüne.
Ne onlar?
Zeynep göstersene.
Şu ortaya mı?
Mini pizzalar. Aynen.
Bu arada bir alışveriş yapan müşteri
Yok, şunlar ne?
Onlar da gevrek gibi biraz.
var.
Nasıl gerekiyor?
Tabii bir işletmeyi ayakta tutan müşteridir.
Şey açma falan mı?
Açma gibi ama biraz şey olur, çıtır olur.
E ver bir tane de ondan. Ha. Evet. Onu ayrı bir şey koysan.
Sen tanıtmana devam edebilirsin Genco.
İşte
Anlatacağın şeyler var.
E aldın mı?
pizza yapıyorlar, ekmek yapıyorlar, menemen, sandviç, fırın boyutları,
Almaz mı bana? O ne kadar oldu?
Pizza, tost, cheesecake, menemen, sandviç, muffin, tatlı ve tuzlu her türlü şeyi burada bulabiliyoruz anladığım kadarıyla.
fırın tatlı çeşitleri.
Antik Maya işletmenin içi.
Zaten burada da gösteriyor ürünlerin bazı kısımları var.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Kendinize iyi davranın.
Sağ olun. Böyle küçük bir işletmeyiz. İnşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Biz Gezginler YouTube kanalı için çekim yapıyoruz. İlk önce onu bir bahsedeyim. Ben Kuklacı, arkadaşım Genco, Beykoz'un yetiştirdiği şairlerden biri.
<laughs> Genelde küçük işletmelerin tanıtımını yapma tercih ediyoruz. Çünkü zaten zincirler kazanacağını kazanıyor.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar, gezginler biliyorsunuz benim bayağı bir gezdiğim için ve özellikle de esnaf lokantalarını bildiğim için ilk dikkat ettiğim şeylerden biri mutfaklarıdır. Bir yerin mutfağı her şeyi bitirir. Bu mutfağın da baktığım vakit her tarafı çok temiz. Çünkü kadın eli değmiş. O belli. Şimdi ürünleri bir göstereceğim. Ondan sonra Genco'dan rica edeceğiz. İşletme sahibi hanımefendileri bize hem tanıtsın. Şimdi burada tatlı ve tuzlu ürünler var. Açma var. Kruvasan var. Ayrıyeten peynirli pide diyebileceğimiz bir ürün var. Börekler var. Aa, ev baklavası var. Şimdi o benim uzmanlık alanım. <laughs>
Değil mi? Tek tek açılıyor onlar.
Ev baklavası. Ev baklavasında iflah olmaz bir şey olduğum için. Tabii kurabiyeler var. Onlar patatesli kurabiye herhalde. Öyle mi?
Hangileri?
Şu elinizdekiler.
Evet, onlar patatesli. Kurabiye poğaça olur.
Patatesli. Pardon, poğaçalar.
Bu bir anne kurabiyesi. İçinde yumurta maya yok. Mide yakacak kurallar sağ.
Ev baklavası. Hepsi çok belli yani, halinden belli. Yani bugün ortalama bir evde bulabileceğimiz şeyler. Ben şöyle sözü şimdi Genco'ya veriyorum. Evet Genco, şöyle bir hanımefendilerin yanına geçip
Arkadaşlar, şöyle anımı anlatayım burada. Bir gün bir geldim buraya. Sanki farklı bir dünyadaydım. Annemi hatırladım, yengemi, ailemi hatırladım. Sonra aile olduk sayılır. Dost çıktılar eski Beykoz'da oldukları için. Benim en çok hoşuma giden onların aile birliğinde hep beraber bir şeylerle uğraşmaları. O arada da bir bıcırık geldi. Bunu tadar mısınız diye ben de böyle yaptım. Tabii olmamış ya, daha güzel olabilir falan. Tabii ona gaz vermekti amacım. Biliyordum onun ileride ama şöyle bir şey düşündüm. Büyükten küçüğe ve büyüğün yaptığı değil, küçüğün yaptığı bana geldi. Yani yeni bir eleman daha yetişiyor anlamına geldi benim için ama o da ustaydı. Bu arada onu övgüyle bahsedeceğim. Çok değerli bir kardeşim. En azından şakalarımı idare etti. Bu arada sevgili ablalarımla, bunların ben kalabalık bir aile olduğunu biliyorum. Sonra sporcu bir aileden geldiğini de biliyorum. Sevgili dostlarımla da tanıştım. Bu arada da Türkiye'nin her yerinden haberi olacağını biliyorum. Onların da her yerden haberi var. Niçin buraya açtınız sorusunu sormadım. Biz burayı sevdik, burayı seçtik Akbaba'yı sözleri beni gururlandırdı. Artık söz sizde. Buyurun anlatın.
Hanımefendiler ilk önce isimlerinizi bir öğrenirsek seviniriz.
Zeynep, Nilgün.
Siz hepiniz kardeş misiniz?
Evet kardeşim.
Evet.
En büyük abla herhalde sizsiniz.
Evet.
<laughs> Büyükten küçüğe kaç kardeşsiniz?
Evet. Biz altı kardeşiz ama dört kız kardeş açtık burayı.
Altı. Ha, çok güzel ya. Tam bir aile işletmesi. Şöyle biraz ablanıza yaklaşırsanız
Evet.
Evet, çok bizi çekmez.
<laughs> iyi olur. Niye?
Yani konsept bu. Biz dört kız kardeş giriştik. İlk defa böyle bir şey yeltendik.
Ne kadar süreli yani?
Daha 3 ay, ya bir ay, yarım bir ay olacak.
Aa, çok genç, çok güzel ya.
Çok yeniyiz.
Çok güzel.
Biz profesyonel de değiliz. Ev hanımlarıyız hepimiz.
Çok güzel.
Yani
El emeği göz nuru her şey.
Ben şimdi şeyi
kullandığımız her şey organik, ekolojik ürünler. Yani biz dışarıdaki o sana yağlar vesaire böyle katkı maddeleri, koruyucular hiçbir şey kullanmıyoruz.
Yok yok.
O yüzden tamamen organik şeylerle den yola çıkıyoruz. Çünkü kendimiz yiyoruz, çocuklarımıza yediriyoruz. O yüzden buradaki insanlar da şunun farkında artık. Midemiz yanmıyor diyorlar.
evet, o en
Yani doyuyorlar.
Doyuyorlar yani.
önemli şey.
Aynen öyle.
Peki ben size bir şey sormak istiyorum hanımefendiler. Türkiye'de genelde işletmeler ikinci kuşak çok çok üçüncü kuşağa gider. Acaba sizin hedefiniz kaç kuşak?
İnşallah bizim de. Bakalım zaman süreç onu gösterir diyoruz.
Peki
Meraklı ama onun oğlu var. Gastronomi okumak istiyor. Meraklı bir çocuk.
çok güzel.
Benim kızım da meraklı mutfağa. Yani güzel yani.
Çok güzel.
Benim kızım başka bir dalda ama o da olabilir.
Peki sadece size özgü bir ürününüz var mı? Yani sizden başka hiçbir yerde olmayan bir ürününüz var mı?
Valla şu Beykoz'da çoğu insan
Bizden başka şöyle yok.
Yok.
Eminim ki sadece yani her şeye tereyağı ve zeytinyağı
Tek.
ya kullanan bence yoktur.
kullanan bilmiyorum var mıdır?
Tebrik ederim.
Ya biz böyle maliyetimiz o kadar fazla ki işçilik koymuyoruz hiçbir ürüne.
Aynen. Aynen.
Hani belki o anlamda ayıran bir şey vardır bizi. Hani illaki şu bize ait demiyoruz. Mesela kendimize ait evet bir ekşi mayamız var.
Aynen.
O ekşi mayamızla ekmeğimizi yapıyoruz.
Aynen.
Ama hani böyle fırıncı gibi değil de daha hani böyle ekşi maya ekmekler yapıyoruz.
Poğaçalarımızı yapıyoruz. Aynen. Ata tohumlarıyla çalışıyoruz.
İsteğe bağlı, siparişe bağlı.
Aynen siparişe bağlı.
Yani bizi ayıran onlar olabilir. Yoksa hani şu poğaça bize ait ya da şunun patenti bize ait diye bir şeyimiz yok. Ha, bir ürünümüz var evet ama şu anda yok.
Ama aslında bir ürünümüz var ama kaldı mı?
Cheesecake'lerimiz var. Böyle tek lokmalık cheesecake'ler yapıyoruz.
Hı hı.
Peki şey düşünüyor musunuz? Sütlü tatlılara girmeyi.
Düşünüyoruz ama maddi anlamda şu anda hiç hazır ve rahat değiliz.
Düşünüyoruz evet, düşünüyoruz.
Çok küçük bir bütçeyle girdik.
Dolabımız yok. <laughs>
Ev hanımıyız dediğim gibi. O yüzden bir buzdolabımız yok.
Aa.
Buzdolabımız olmadığı için de sütlü tatlılardan mahrum kalıyorlar böyle. <laughs>
<laughs> Zamanı gelince her şey olur.
İnşallah. Biz de ona inanarak gidiyoruz zaten.
Mutlaka olur. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani dediğim gibi çok etrafı gezdiğim vakit birçok şeyi görüyorum. Bizim ülkemizde uzun yıllar eksik olan şirketlerin veya bu tip ufak işletmelerin geleneğinin oluşması, oluşmaması daha doğrusu.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Umarım sizin bir geleneğiniz oluşur.
İnşallah.
Biz de sonuçta
Bizim geleneğimiz sağlıklı gıda.
Aynen.
Yani hani bize bazı yerlerden böyle çok böyle hani tanınmış yerlerden bile şeyler gelebiliyor. Şu yağı kullansanıza. Kullanamayız.
Yok yok, hayır.
Yani evet, belki çok kazanacağız ama yok.
ya kurallarımızdan taviz vermeyiz diyorsun.
Aynen, asla taviz vermeyeceğiz.
Tebrik ederiz.
Sağlıklı gıdadan taviz yok.
Onu valla onu yaparsanız çok seviniriz. Çünkü
Aynen öyle.
İnşallah böyle devam eder.
Bizim geleneğimiz o olacak.
Hoş geldiniz.
Şöyle bizden çocuklara geçerse onlar da aynı şeyi takip eder.
Evet.
Şunlar neydi abla?
yani şu
Patatesli.
Patatesli. Yeni çıktı, taptazedir, güzeldir.
Bak şu yeni çıktı kıymalı poğaça var.
Evet. O da kıymalı.
bu arada bir müşteri daha geldi.
Hangisi kıymalı?
Hı hı. Yeni yeni şimdi çıkardık.
Tamam bir tane ondan alayım. Bir tane de şundan alayım ya.
Umarım ayağımızı sürterek gelmişizdir.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet.
Çok teşekkürler. Oturun birer bardak çay verelim size.
Çekimlerimizi tamamlayalım.
Poğaça ne kadar?
Ziyaretinize geliriz.
Bu ne kadar?
Bu 15, bu 6.
Evet dostlar, gezginler şu anda gördüğünüz gibi bir aile işletmesi.
Tamam sen ondan bir tane ver de. Poğaçadan o zaman iki tane daha.
Kız kardeşlerin attı.
6, 12, 18, 33.
Dışarıdan gene göstereceğim size. Umarım uzun soluklu olur. Şöyle bir daha gösterelim. Bakın burası Akbaba. Akbaba'nın merkezinde Antik Maya. Genco da gösteriyor. Umarım çok uzun soluklu olur. Çok iyi olur. Çünkü bu gibi ufak işletmelere ihtiyacımız var. Bu arada ben de camdaki görüntüye giriyorum.
Yani ben buraya kadar geldim.
Evet dostlar, şimdilik şöyle biraz daha etrafı gösterdikten sonra yayınımıza son vereceğiz. Evet Genco, gidebileceğimiz nereler var? Nereyle devam edelim? Köyün içine doğru yürümeye devam ediyoruz.
Bu arada bir sürü filmlerinde uğrak yeri burası. Taş Köşk. Hatta Kardeşler dizisi de burada çekiliyor şu anda. Günaydın kardeşler. Günaydın kardeşlerim. Bu arada aşçıların piri,
Burası da bir Taşkök ev yemekleri. Şöyle mekanın içinde ufak bir gösterebilir miyiz?
ünlü bir aşçımız var burada. Hakan olmadığı için
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hakan olmadığı için bence yani şu harikaya bakın. Yalnız ben eski radyo gördüğüm zaman burada dinlemeyi tercih ediyorum. Radyolar burada, eserler burada. Harika. Akbaba'da kendime geldiğim mekanlardan biridir yani.
Duvarlar tamamen taş işçiliğiyle işlenmiş.
Elemanlarıyla birlikte.
Bina yeni olduğu halde eski şey yapılmış. Yalnız restoranı yapan bayağı ciddi bir mimarmış. Ben en ufak bir hata göremedim işçilikte. Bir iki ufak hata var ama o da bizim gözümüzden kaçmıyor işte, usta gözü.
Ünlü aşçımız da gelmişken
Şöyle yemekleri gösteriyorum. Bu bir İzmir köfte.
mutfağa bak.
Esnaf lokantalarının olmazsa olmazı İzmir köfte. Hanımefendi elinize sağlık diyelim.
Yani dizideki gibi değil, değil mi? Harika. <laughs>
Patatesli tavuk var.
Vay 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 vay.
Pilav var.
Oh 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 oh.
O evet.
Oh oh.
Arnavut ciğeri o benim
Yani
Eyvah.
uzmanlık konumdur. <laughs>
Eyvah eyvah.
Bir de çorba var herhalde.
Yok yok.
mercimekli kelle paçamız var.
O kelle paça var mı?
Var. Tamam.
İyi, tamam canım, kelle paça için geliriz.
Var var.
<laughs> GezginlerBakın bir köy diye geldik. Beykoz'un en eski köylerinden bir yere diye geldik. Dediğim gibi köylerde saklı lezzetler vardır, saklı yerler vardır. Bir aile işletmesinden bir esnaf lokantası demeyeceğim, köy lokantası demeyi tercih edeceğim. Gene bir kadın eli değen
Profesyonel.
bir yer. Ruhu amatör ama işletme profesyonel. Bu çok önemlidir. Amatör ruhla profesyonel işletmeler çok iyi sonuçlar verir. Menüde mütevazi ama çok iyi. Pilav, İzmir köfte, mercimek çorbası, kelle paça, patatesli tavuk ve Arnavut ciğeri var. Tatlılar zaten klasik tatlılar vardır. Sütlaç.
Sütlaç yapıyorum.
Tamam, çok güzel.
Izgara köftemizi de tavsiye ederiz.
Söyler misiniz?
Izgara köftemizi de tavsiye ederiz. Şefim kendisi yapıyor. Hazır değil.
Ha, çok iyi, çok iyi, çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, yani İstanbul'da gezilecek önemli yerlerden biri Akbaba Köyü. Yani çok basit bir şekilde de gelirsiniz buraya. Çok zor değil ulaşım. Hayırlı işler, iyi servisler. Görüşmek üzere. Ya sadece şu iki mekan ve köy kahvesi için buraya gelinir. Dediğim gibi yani istiyorsanız kahvaltılıklarınızı yanınızda getirin. Köy kahvesinde oturun, kahvaltınızı yapın. İstiyorsanız gelin işte Antik Maya'dan kahvaltılıklarınızı alın. Yani köyün içinde gezersiniz. Güzel bir gün geçirmiş olursunuz. Evet, yaklaşık yarım saatlik bir çekim yaptık. Genco, gezginlere söylemek istediğim bir şey var mı yayını kapatırken?
Her zaman yanınızdayız. Bugün de misafir olduk. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Her an her yerde bulunabiliriz. Biz verdiğimiz sözü tutuyoruz. Bizim için söz önemli. Dostluk daha önemli. Teşekkür ederim hepinize.
Valla bir sonraki gezide buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Antik kafedeyiz.